Üç artı bir eşittir bravo. Dört. Üç artı bir eşittir dört. Üç artı bir eşittir bravo. Dört. Üç artı bir eşittir dört. Bravo. Altı artı bir eşittir bravo. Yedi. Altı artı bir eşittir yedi. Üç artı iki eşittir bravo. Beş. Üç artı iki eşittir beş. Damga seçin. Beş eşittir artı dört. Bravo. Bir. Bir artı dört eşittir beş. Eşittir sekiz. Bir artı bravo. Yedi. Yedi artı bir eşittir sekiz. Bravo. Eşittir dokuz artı altı. Bravo. Üç Altı artı üç eşittir dokuz. Eşittir artı bir. Yedi. Bravo. Altı. Bir artı altı eşittir yedi. Çıkartma toplayın. Dört artı üç eşittir bravo. Yedi. Üç artı dört eşittir yedi. Eşittir altı. Beş artı bravo. Bir. Beş artı bir eşittir altı. Bravo. Dört artı bir. Beş. Beş eşittir dört artı bir eşittir beş.
Bravo.
Altı artı bir eşittir bravo. Yedi. Altı artı bir eşittir yedi.